Seçeneklerde yer alan sorulardan hangisiyle ilgili bir cevaba parçadan ulaşılabileceği sorulmuştur. Parçamıza baktığımızda Hazreti Musa Allah'tan getirdiği kuralları kavmine açıklamış, onları ibadet etmeye çağırmıştı. Kavmi ilk zamanlarda kurallara uymayı ve ibadet etmeyi kabul etmişlerdir. Fakat Hazreti Musa'nın kavmini Filistin'e yerleştirme kararı ile birlikte Allah'ın emirlerine uymama kararı almışlardır. Hazreti Harun ve Hazreti Musa'yı bu mücadelede yalnız bırakmışlardır. Seçeneklerimize baktığımızda Hazreti Musa Medyen'de hangi peygamberle karşılaşmıştır sorusuyla ilgili bir cevaba parçadan ulaşılmamaktadır. Hazreti Musa kiminle tevhid mücadelesinde bulunmuştur sorusuyla ilgili bir cevaba da parçadan ulaşılmamaktadır. Çünkü biz biliyoruz ki Hazreti Musa Firavun'la tevhid mücadelesine girmiştir. Hazreti Musa'ya indirilen kutsal kitabın emirleri nelerdir sorusuyla ilgili bir cevaba da parçadan ulaşılamaz. Tevrat'ın emirleriyle ilgili bir e, açıklama parçada yapılmamıştır. Hazreti Musa'nın kavmi Allah'ın emirlerine itaat etmiş midir sorusuyla ilgili bir cevaba parçadan ulaşılabilir. İlk zamanlarda kurallara uyup ibadet etmeyi kabul etmelerine rağmen sonraki dönemlerde Allah'ın emirlerine uymama kararı almışlardır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.